Ama şunu unutmayın ki e, hakikaten etme bulma dünyasıdır. Yani burada iş ahlakı denen bir şey yok. Ahlak diye bir kavram var ve bunu ne kadar işe yansıtabildiğimiz gerçeği var. Yansıtabildiğimiz ya da yansıtamadığımız ya da yansıtmak istemediğimiz kavramları var. E, dolayısıyla e, iş ahlakı denen kavramı ben e, kabul etmiyorum. Ahlak var, ahlaksızlık var. E, ne yazık ki e, bütün bu e, kötü durumlara imza atan beyefendi şu an belki de tarihin tozlu yaprakları arasında. E, bunlar ibretlik e, konular. E, gerçekten e, kimsenin de ahını almamak lazım. E, bu konulara dikkat etmek lazım. E, hemen çıkmasa da bir süre sonra mutlaka çıkıyor. E, ben bu konuyu da sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.